Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben size soru cevap videomun ikincisinde arkadaşlar demiştim ki eğer beni yüz otuz abone yaparsanız soru cevap videomun üçüncüsü pazartesi günü gelecek demiştim arkadaşlar. Ve geldi arkadaşlar. Yanında arkadaşım Atilla Karaoğlan var. <laughs> Arkadaşlar o da tıraş oldu. Ben de tıraş oldum gördüğünüz gibi ama saçım uzadı azıcık. Arkadaşlar hızlıca başlayalım arkadaşlar soru cevap videomuza. İlk ben soruyorum arkadaşlar. Atilla, hayatında hiç sevgili yaptın mı?
Yok.
He?
Yapmadım.
İkinci soru. Hayatında hiç yalan söyledin mi?
Söylemedim.
Üçüncü soru. Ama arkadaşlar şimdi üçüncü soruyu sormadan önce benim arkadaşım Teoman var arkadaşlar. Aynı okuldayız. Buradan Teoman'a da selamlar. Teoman, bu videomu izle bak he. Üçüncü soru. Hiç hayatında bilgisayar kırdın mı?
Bilgisayar kırmadım ama gözlük kırdım.
Tamam. Arkadaşlar bugün on soru yerine beş soru soracağız arkadaşlar. Uzun sürüyor çünkü. Dördüncü soru. Hmm, yüz artı yüz kaç eder?
iki yüz.
Son soru arkadaşlar biraz zor olacak ve düşünmeli. Atilla için bilmiyorum da. Atilla, hayatında hiç abini çizdin mi? Teoman yani.
Okey.
He?
Okey. Çizdim.
Evet arkadaşlar şimdi Atilla bana soruyor. Sor Atilla. Haydi.
Hiç hayatında sevgilin olsaydı kafasına kafa atar mıydın?
Ne alaka lan? Hayır.
Hiçbir şey kırdın mı?
Evet. Bir kez arkadaşlar arkadaşıma sinirlenip kramponla sinirlenip arkadaşımın kramponuyla birlikte telefonu paramparça paramparçık etmiştim. Üçüncü soru. Sor.
Hiç hayatında
Oğlum hep de hiç hayatında, hiç hayatında haydi. Hiç hayatında.
Dur. iki yüz artı altı.
Ne?
iki yüz artı üç yüz.
beş yüz oğlum. Tabii ki de beş yüz.
Çünkü
Dördüncü soru söyle. Söyle haydi.
hiç arkadaşına Sandalyeye çıkıp böyle yapıp üstüne böyle atladın mı?
Ee, yok atlamadım. Son soru biraz zor sor. Hiç hayatında desene. Abicim iki saat oldu artık söyle.
Ne değil ki? Onu da bilmiyorum, düşünüyorum. Hiç öğretmenine küfür, küfür edip sinirlendin mi?
Ee, hayır. Evet, sorular bitti arkadaşlar. Video bitmeden önce size bir şeyler diyeceğim. Arkadaşlar, bazı arkadaşlarım bana diyor ki neden YouTube kanalında mesela hmm, çok yüzünü göstermiyorsun, eskisi gibi bir şeylere dönüşme videon gelmiyor diyorlar. Arkadaşlar böyle videolar daha iyi olmuyor mu? Benim için öyle arkadaşlar. Ve arkadaşlar lütfen videolarıma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar her attığım Atilla ile videolarım arkadaşlar çok az like görüyor ve çok az görüntüleme. Yoksa benim kanalımı kırk bin kişi tanıyor arkadaşlar, gördü. yüz onda abonem var. Lütfen izleyin ve like atın. Kanalıma da abone olup bildirimler açın arkadaşlar. Çok uzun zaman sonra Atilla ile birlikte arkadaşlar. Yani videomuz geldi. Yani bir iki hafta ya yakın ya da iki hafta. Arkadaşlar ben Atilla ile videolarımı bir süre daha sürdüreceğim. Sonra bilmiyorum biter mi videolarım, bitmez mi? Ama arkadaşlar lafı uzatmaya gerek yok. Hemen arkadaşlar size bir şey diyerek videoyu kapatıyorum. Tekrardan kanalıma abone olmayı arkadaşlar unutmayın. Ne hepinize görüşürüz. Bay bay.
Bye.
Bay bay.